Hot Wheels Action. Oo, arabaların da çok güzelmiş ya. Hadi açalım. Aç, dök bakalım ne var içinde. Hadi babacığım. Oo. Bu arabaları çıkar burada. Çıkar arabaları. Çıkar bakalım.
Ha, baba baba. Anladım anladım. Anladım ben.
Tur.
Evet, büyük yarış başlıyor.
Çak.
Tuğra ve babası Azim şimdi kapışacaklar.
Arabanı koy. Bekle.
Bakalım kimin arabaları dökülecek?
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Babası attı.
al.
Tuğra atamadı.
Baba. O Tuğra attı
Aa, pardon, <laughs> Tuğra atmış.
Ben de attım. Hadi hadi hızlı hızlı.
Azim attı.
Ben ikinciyi de attım. Tuğra atamadı. Ben üçüncüyü atamadım. Tuğra hadi hızlı hızlı. Tuğra atamadı. Ben üçüncüyü atamadım. Üçüncüyü de attım. Tuğra açılacak şimdi kapağı. Düzgün at. Vur şuna. Vur babacığım. Şuna vur. Vur şuna. Vur babacığım. Çok sert değil.
Tuğra hadi.
O kadar sert değil babacığım. Şöyle ya böyle. Şöyle normal şöyle bak şöyle.
Tuğra takıldı biraz. Çok hızlı gidiyor.
Sokamadı. Bir, iki ve kazandım.
Aa, babası kazandı.
İşte bu nasıl açıldığını gördünüz.
Evet.
İşte bu, işte bu.
Açıldı, Tuğra'nın arabası düştü. Tuğra çok mutsuz.
Hadi bir tur daha atalım.
Tuğra kayıp mı etti? Kayıp mı etti? Ne oldu? Ne oldu? Olabilir böyle şeyler.
Geç hadi bir daha.
Nereden başlıyorlar? Tuğra
Bir, iki,
ve Azim.
üç. İşte bu.
Babası attı.
İşte bu. Sen at, sıra sende Tuğra. Hadi at. Tuğra atamadı. Bir şans daha veriyoruz. Bak. Tuğra da attı.
Oo, Tuğra attı.
Sıra babasında. Evet.
Oo, dengeye bakalım.
Tuğra elleme oraya oğlum.
Hmm, bakalım.
Tuğra. Şimdi bir araba benim, bir araba onun mu?
Bir, bir.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Bekle. Çok dikkatli vurmam lazım çocuklar. Çünkü çok heyecanlı. Aa, Tuğra'da sıra.
Atamadım.
Tuğra sen vur.
Ah be Tuğra.
Olmadı. Sıra bende. İşte bu.
Oo, attı.
İki. Sıra Tuğra'da.
Dengeler değişiyor.
Değişti. Tuğra atamadı. Tuğra'ya bir şans daha veriyoruz. Biraz hızlı vur. Yükseldi senin dengen. Orta, evet.
Ah, az daha oluyordu.
Atamıyor Tuğra ama babası tabii ki de her zamanki gibi atamadı.
Atamadı.
Tuğra hadi. At.
Ya bu benim.
Tamam at. Onu at sen hadi. Onu at. At bakalım. Olmadı. Babası da atamadı. Hadi at hadi, bir sürü araba var burada. Hadi koy.
Hadi arka arkaya at Tu- Tuğra.
Ben bunu
Hadi Tuğra, babana geçecek şimdi seni. Arka arkaya bütün arabalarını dene.
Atamıyor Tuğra. Tuğra'ya yardım ediyorum ben bir el. Ben de atamadım.
Ha, sen daha kötü. <laughs> Evet.
Hey, iki iki.
Hadi Tuğra, sürekli arabalarını koyup atsana.
Şimdi hadi. Benimki uçtu. Bu kadar sinir bir oyun oynuyorsun ki ya.
Sen evet, elendi. Şimdi bütün hepsini atacak.
Tam yanaş. Aa, girmedi.
Oo.
Sıra bende.
Az daha oluyordu. O babasınınki girdi.
Benimki girdi. Tuğra'ya.